Deneyap öğrencileri zaten başarılı ve meraklı bireyler oldukları için onlara yeni bilgiler öğretmekten çok e, mevcut yeteneklerini geliştirmelerine e, destek olmayı hedeflerdim. E, bilgiye ulaşırken kullandıkları yöntemleri daha etkili hale getirmek için e, soruları nasıl seçmeleri gerektiğini ve güvenilir kaynaklara nasıl ulaşabileceklerini e, birlikte keşfederdik. Örneğin bir proje üzerinde çalışırken kaynakları e, karşılaştırmayı, bilgiyi doğrulamayı ve en uygun e, en uygun çözüme ulaşmayı adım adım anlatırdım onlara. Ayrıca pratik araştırma yöntemleriyle hem zamandan tasarruf etmelerini hem de <clears throat> daha kapsamlı e, bilgiye ulaşmalarını sağlardım. Amacım bu öğrencilerin e, bilgiye ulaşma becerilerini daha da güçlendirerek e, projelerine sağlam bir e, temel oluşturabilmelerine katkı sağlamak aslında. Teşekkürler.